Efendim, sevginin neyi kötü? Bazı sevgiler insanın çok büyük imtihanıdır. Farkında olmaz. Bazı huzursuzluklar, bazı kalp huzursuzlukları, sebebi nedir falan diye insan düşünür, hiç ummadığı yerlerden çıkar. Efendim, evlat sevgisi, mal sevgisi. Allah anne babalarınız, evlatlarınız, biriktirmekte olduğunuz mallarınız size Allah ve Resulünden daha sevimli geliyorsa öyleyse gazabı bekleyin. Allah Allah. Korkunç. Efendim, evlat sevmeyelim mi? Mal biriktirmeyelim mi? Çalışmayalım mı? Yap. Onu yapma demiyor. Ama Allah ve Resulünden ötesine geçiyorsa gazabı bekleyin. Herkes kendini bir yoklasın. Evladın istikbal kaygısı, dünyalık kaygılarımız, işimiz ne olacak, paramız ne olacak, araba, ev alamadık. Bunların hepsi Allah ve Resulünden daha sevimliyse al sana büyük bir imtihan. Allah Resulü diyor ki çocuklar elbette ki cennet insanın kalbinin meyvesidir. Ama bu evlat sevgisi ümmetimi korkak yapacak, ümmetimi cimri yapacak. Bunu biraz düşünün. Allah bizi muhafaza etsin. Bir şeyi severken ne için seveceğiz, nasıl, ne kadar seveceğiz, hepsinin ölçüsü olmalı. Yoksa çok ciddi kalp imtihanına, gönül huzursuzluğuna sebep olur. Allah hepimizi korusun. Eyvallah.